İnsanoğlu çağlar boyunca bir çatı altında güvenle yaşama ihtiyacı hissetmiştir. Bu ihtiyacı karşılamak maksadıyla yola çıkan Ülkü Toprak Sanayi, modern üretim tesisi sayesinde Marsilya Kiremit, Valensiya Kiremit, Granada Kiremit, Alaturka Kiremit ve kendi ürünü olan Villa Kiremit çeşitlerini üreten bölgenin en önemli kiremit fabrikalarından biridir. Kiremit çeşitlerinin ve çatıların tamamlayıcısı olarak 20'ye yakın kiremit aksesuarlarının da üretimini yapmaktadır. Ar-Ge faaliyetlerimiz sonucunda geliştirdiğimiz Villa Kiremit, çift oluklu yapısıyla yağmur sularının tahliyesini hızlandırmakta ve baklava deseniyle basınca dayanıklılığı arttırmaktadır. Ayrıca metrekare başına düşen adet sayısıyla fiyat avantajı sağlamaktadır. Sadece Ülkü Toprak Sanayi tarafından üretilen Villa Kiremit çatılarınıza değer katmaktadır. Ülkü Toprak Sanayi 50 yıldır kaliteden ödün vermeden kiremit sektörüne yön vermeye devam etmektedir.